Benimle konuşacaklarım varmış.
Bu mahallede kalıcı olmaya kararlı mısın hala?
Evet. Yani tabii sen de eğer izin verirsen.
O zaman unuttuğun bazı şeyleri yeniden hatırlatayım ben sana. Geçmişte olduğu gibi bizi üzecek, uygunsuz, kötü davranışlarda bulunmayacaksın. Bu mahalleye uygun olacak hal, hareket ve davranışların. Beni, aileni üzecek şeyleri bir daha katiyen yapmayacaksın. Ancak bu şartlarımı yerine getirirsen yan dairede oturmana izin veririm.
Anne yapma gözünü seveyim. Bütün gençliğim senin kuralcılığınla geçti. Ben artık doğruyu yanlışı ayırt edebilecek yaştayım. Boyum kadar oğlum var benim.
Ya madem biliyorsun doğruyu yanlışı, tamam bir daha yapmam de. Kadın şartlarımı kabul ediyor musun diyor. He de geç bitsin bu konferans. Hadi.
Geçmişte olduğu gibi uygunsuz, kötü davranışlarda bulunmayacağım. Oldu mu?
On numara.
İyi. Bu şartlarda yan dairede oturmana izin veriyorum.
Sağ ol.